Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Siz ilk videoma 200 görüntülenme almışım ve deli gibi like atmışsınız. 9, 10, 11 like'ım falan var. Hepinize teşekkür etmek istedim. Ve evet, baskın yedik. Ama zombilerden. Yemek sıkıntımız vardı. Evimizi bitirememiştik. <clears throat> Ama bu bölümde evimizin duvarlarını yapacağız. Kazmam da kırılacak. Kim bilir kaç canı kaldı. Kırıldı. Orada yeşil bir şey var. Sana demiyorum. Ah! Hadi. Hadi gel. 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 Hadi gel. Gel hadi gel. <clears throat> Hadi gel hadi. Evet arkadaşlar, bu zombiyi de öldürdük. Bir kalbimiz var. Acil yemek yememiz lazım. Birkaç yemeğimiz kaldı ve onu da tüketeceğim maalesef. Pişmiş somon balığım. Ha, güzel, açtım full şu anda yine acıkmaya başlarım. Kesin. Evimizin etrafını hemen aydınlatmam lazım. Aa, bedrock da güzel görünüyormuş. Neredeyse. Şöyle aydınlattık, güzel. Evimizin etrafı daha aydınlık. Hii, İki tane yeşil creeper var. Gel buraya. Gel gel. Hayır. Ne saçlığımız falan fullendi de. Hala çok büyük sıkıntıdayız. <clears throat> Arkadaşlar sizi hiç şey yapmadan evimizi hemen tekrardan bulup geliyorum. <clears throat> Ve evet, evimizi buldum. Elinde kum taşıyan zombi. Hadi. Benim acil balta yapmam lazım. Bu arada arkadaşlar siz kesin kılıç yapacağımı düşündünüz de yok. Ben baltacıyım ya. Yani ben kılıçla yani öldüremiyorum. Ben baltacıyım. Hayır, çok fazla geliyorlar. Geri çekil, geri çekil, geri çekilmem lazım. Sakın evimin yanında patlama. Gebertirim. Gel. Patlasana. Tamam kaç. Oradan oraya nasıl vuruyorsun ki ya? Arkadaşlar bu bizim için <clears throat> bir şans. Hazır buradayken odun toplamamız lazım. Yemekte bayağı sıkıntımız var. Bir tane somon balığı, iki tane patatesim, bir tane de elmam var.
Arkadaşlar o zaman bu böyle olmayacak. Sabah olana kadar ben kendimi bir yerde kapatacağım. Sabah olduğu zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, kendimi buraya kapatmıştım. Zombi yanma sesleri geliyor. Galiba sabah oldu. Bakalım bir. Evet, gündüz olmuş. Allah. Hayır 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 hayır. Tamam, sıkıntımız yok. İskelete bak ya. Şeyin altına saklanmış ağacın. Yok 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 yok, kaçmam lazım acil. Taşım vardı. Hemen bir <clears throat> balta yapayım. Odun toplamamız lazım. Yemek sıkıntımız da var. Balık tutacağız. İp de bulabilirsek güzel bir olta yaparız. Oltadan da sürekli balık tutarız. <clears throat> Heh, evimiz burada. Bulduk, güzel. Bu arada arkadaşlar, eğer gözden bir şey kaçırıyorsam lütfen yorumlarda bana bildirin bunu. Bir şey kaçırıyorsam gözden. Lütfen yorumlarda bana bildirin. Abi koyamıyorum ki. Heh. Alışacağız, alışacağız. Tamamdır, baltamızı yaptım. O zaman birazcık birlikte odun kazalım. <clears throat> Yine meşe kazacağız. Tabii ki de. Bu canımız da azalmış. Yemek zorundayım. Şunları da ekelim ya. Büyüsün burada. Şeker kamışlarım da vardı. Onları da şöyle ekelim. Allah, çıkamadım. Hı. Bu nasıl bir odunmuş? Ağaçmış. Böyle odunları farklı yerlerden çıkıyor. <clears throat> Aha fidan. Hemen şey yaptığımız ağaçların yerine yenilerini ekiyoruz. Şöyle kıralım. Hadi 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 hadi.
Kırılacak umarım. Arkadaşlar kırılıyor mu bilmiyorum. Siz görüyorsunuz. Hayır, kırılmıyormuş. Ha, ben oyunu Java zannediyorum ya bazenleri. Bedrock'a hiç alışkın değilim. Bayağı fazla odun kıralım o zaman. Pekala arkadaşlar, o zaman ben biraz daha odun kırıp geliyorum. Sizin canınız sıkılmasın. Evet arkadaşlar, geldim. Benim için bayağı bayağı uzun sürdü. Biraz etrafı keşfettim. Şu arkalarda bayağı fazla meşe ağacı vardı. Buradakileri hiç kesmedim. Gördüğünüz gibi bu kadar fazla odun kırdım. Beni çok fazla zorladı. Yeter mi? <clears throat> Hiç emin değilim. Umarım yeter. Kaç yaptık? 3. 3, 4 olsun ya. Hatta büyük olsun ya. Büyük. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5. 5 fazla mı oldu acaba? 3. 3 olmaz kesin de. Hadi 4. Tamam. Güzel. Hop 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 hop. Bıp bıp. Aa, dur, köşelere odun koyacağım. Köşeleri kıralım. Buraya hadi yanlışlıkla kestiğim soyulmuş meşe ağacı odununu koyalım. Meşe kütüğü. Buraya odundan koyacağız. Zemin zorladı bizi ya. Zemin çok fazla istedi. Ama ya şu duvarlar fazla bir şey istemedi. Ne fazla bir şey istemesi istedi ya. Bir dakika hesaplayacağım. Oo, daha bunun çatısı var.
Tamam, çatısı kalsın. Evimizin şu duvarı unuttum. Hemen yapayım. Hemen bakalım ne kadar kullanmışız. 25 tane odun vardı. 13 kaldı. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 3 stek, 2,5, 3 stek odun harcadık bu eve. Gerçekten fazla. Güzel, evimizi, eşyalarımızı da evimize taşıyabiliriz artık. Ha, kazma yapacağız bir de, değil mi? Tamam. Hemen şöyle gidelim. Allah, eşyalarımızı almadık. <laughs> Akşam da oluyor, evimizi bitirdiğimiz iyi oldu. Artık meşalelerimizi evimizin içine taşıyabiliriz. Hemen taşıyalım, zombiler geliyor. Sesleri duydum. Hemen başlayalım. Hayır ya. Hemen düzenleyeyim sonu. Tamam tamam, çabuk çabuk. Tamam, evimiz güvenli. Çatıya da bir güzel yer yapalım. Yukarıya çıkılacak. Meşalelerimizi koyalım. Çatı tam bir tık yukarıda olacak. Ne düşünürsek şöyle şöyle. Tamam. Evimiz bence gayet güzel oldu. Fırınımızı, çalışma masamızı, sandığımızı. Fırınlar böyle. Çalışma masamız. Şuraya sandık yeri yapacağım. Hatta birkaç tane sandık yapayım, lazım olur. Ben neden yapamıyorum ya? Heh. Tamam, 4 tane yaptım. Hemen gereksiz eşyalarımızı koyalım. Cam kalsın. Şeyleri düzenleyeceğiz. Hop hop hop. Hop hop. Hop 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 hop. Bu arada şu ilk başlangıç paketi sayesinde bu kadar geliştik. Yoksa gelişemezdik bu kadar.
Hı. Güzel. <clears throat> Ben yokum ki. Şimdi camlarımızı nereye koyalım? Asimetrik mi olmuş şu? Evet, asimetrik olmuş ama yapacak bir şey yok. Evin büyüklüğü öyle. Şimdi 3 tanesini şöyle koysak gayet güzel olur bence. Üçünü böyle. 2 şöyle. Ama asimetrik oldu ya. Neyse. Şunları da şöyle yaparsak. Önceden yukarıyı tamamlayayım da şimdi. Zombi mombi girer içeri, uğraşamam. Güzel. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu gece çekiyorum. O yüzden sesimde bir tuhaflık olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi bunun aynısını karşıya da yapacağız. Bir dakika, aynı olsun. 1, 2, 4, 4. 2, 4. Bir dakika. Nereden ne ara gördün ya? Baba. Gel yiyeceğim seni. Yok yiyemezsin. Gel gel ısırık alayım gel. Git. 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 Bak çok kızarım he. Git. Bak çok kızdım. Çok fazla kızdım. Ben gidiyorum. Ya şöyle git ya. Ama bir yiyeceğim seni. Deli ya. Aha dördünü de şöyle koyarsak mükemmel dur. Merhaba ben kaplumbağa. <laughs> Oğlum bu ne biçim sesti ya. Camlarımız bence gayet güzel oldu. Ama şurası benim bir... Neyse, yapacak bir şey yok. Odunlarımızı da koyalım. Evet. Pekala arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda dediğim gibi duvarlarımızı bitirdik. Eğer siz de daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız lütfen bu videoya çok fazla like atın.
Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma like atıp kanalıma abone olup like atmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Eğer yandaki zil tuşunu açarsanız ilk 3 dakika içinde videolarımdan siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Eğer siz de isterseniz sıradaki bölümlerde ya çatımızı tamamlayacağız ya da yemek sorunumuzu çözeceğiz. O zaman haydi bay bay.